Samimiyet ya. Bu Twitch yemin ediyorum. <clears throat>
Kararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Değme kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız.
Yo orada bitiyormuş.
Değme kardeş yaralıyız.
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar Kralı.
Nisan?
Kakamı yapmaya çalışıyorum.
İyisin tabii.
İyisin tabi amına koyduğumun çocuğu. <laughs>
Az. Ha.
Keşke, keşke yarakın kırılsaydı, kelime
Yok valla keşke senin amın, amın da kapansaydı. Niye benim yarağım niye kırılacak?
Emrah çık git evimden. Emrah çık git.
Zlatan! Ya hastayım şu adama be.
Çok ağırmış ya.
Oğlum şu...
Kaldıramıyorum.
Ya ananı sikeceğim bilgisayarını şimdi. Bu ne oğlum, bu ne ya?
Adam zaten tekvandocu değil mi? Öyle bir şey vardı.
Evet. Tekvandocu aynı. Oğlum çok seviyorum şu adamı harbiden ya.
Aynen.
Çok ağırmış ya. Kaldıramıyorum. Bacağım ağrır benim birazdan, değil mi? Bu kadar yeter bence bu.
Sporda.
Çok ağırdı.
Ya spora başlamam lazım.
Tamam bırak o zaman.
Spora ya.
Yemeğin üstüne de spora iyi gitmiyormuş, bunu fark ettim.
Öküz gibi oldum oğlum. Ayı gibi olduk. Swaggy ne yapacağız ya? Oğlum şiştik şiştik şiştik. Vallahi tüm yayıncılar şu an oturuyor oturuyor yemek yiyor. Metaverse diye diye şey diye çıkamadık bak bilgisayar başından da şeyinden de. Harbi başlamam lazım oğlum benim. Ya bak şöyle bir düzenim olsa mesela, uyansam tamam mı?
Motivasyon.
Kalktığımda spor mesela güzel böyle bir mini kahvaltı sonrası mı yapılır yoksa yemek yemeden mi yapacaksın sporu? Hangisi daha iyi?
Ne yediğine bağlı. Az bir şey yiyerek yapabilirsin.
Az bir şey yiyerek yapmak lazım değil mi? Hani böyle meyve suyumu içerim, mini bir de böyle protein protein kahvaltısı gibi düşün.
Aynen.
Çok yemeden böyle. Karbonhidratını alacaksın, öyle yapacaksın sporunu falan. Ha tamam. Onu yapacaksın. Ondan sonra baba spora gideceksin. Geleceksin. Ondan sonra işlerini halledeceksin. İşte toplantılardır, B B L vesaire, ofis git gel, bir iki işmiş o gün varsa dışarıda etkinlik metkinlik gideceksin, geleceksin. Çıtır aslında iki saat falan uyuyacaksın, iki üç saat. Akşam sekiz dokuz gibi de yayına gireceksin baba. Bu. dokuzda açtığın yayını da gece iki üç gibi kapatacaksın.
Efsane olur.
Öyle sabahlamaca işi falan yok. Milletin de okulu mokulu işi gücü var. Tamam mı? Herkes o saatte de yatacak. Yatarken de sesli kitap. Bakın. Madem okuyamıyoruz, kitaba zaman ayıramıyoruz. Öğrenmemizi eksik etmememiz lazım. Sesli kitap açacağız. Herkes romanlı hikayesini, dinleyeceği şeyleri oradan yapacak.
Abarttım mı şimdi? Ben ne zamandır ama öyle uyuyorum hep böyle. Bir ses olsun arkada istiyorum yani. Yalnız başıma evde genelde kimseyle de sohbet halinde olmadığım için. Neyse. Eee... <laughs> Set post yapan anasını avra. Ee, yapacaksın baba. Sonra pat. Yeniden kalkacaksın. Tak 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 tak. Ha. Onu bir yapsan aslında var ya, efsane olur ya. Siz bir başlayın bakalım bu düzene, ben bir <laughs> ayak uydurabileceğim. Ama çok yorgun olurum. Mesela acaba akşama yorgun olur muyum yayına? Ben yayına yorgun olmak istemiyorum bro.
Tam tersi olur.
Harbi mi diyorsun lan?
Spor yaptıkça açılırsın aynen. Hele hele sabahleyin yapınca daha da açılırsın. Yani daha dinç, kuvvetli geçirirsin gününü.
Harbi mi lan? Oğlum bir aslında şöyle. Bunu o zaman bir ay şuna alıştırsam kendimi, bir ay dişimi sıksam sonrası akar gider mi?
Bak iki, iki hafta, üç hafta biraz zorlanırsın. Hamlıktı, oydu, buydu, vücut alışmasıydı. Ama bir ay sonra alışırsın. Kendini çok daha dinç, bir de daha şey böyle daha enerjili hissedersin. Bir ay sonra kesin.
Ya hiç spor yapmadınız mı A Q?
Hele
Amınız kayıyor akşamına. Adam <laughs> nasıl yapsın yayın? Ya Swiggy derdimiz o ama şiştik amına koyayım. Yani bu sağlıksal da problem. Her problem bizi bulmaya başladı bak bir yerden sonra. Baba harbiden kalbimiz yağ bağlıyor, şey oluyor şurada. on yıl sonra falan ne yapacağız oğlum? Şişer dururuz gittikçe ha. Kemal'im Enes gibi video çeksene, üç ayda kas yapma videosu.
yani iş-
Ama Enes düzenli sporuna da giriyor. Boş beleş adam. Adam YouTube'unu stokluyor köşeye. Gidiyor baba, ondan sonra sporunu da yapıyor. Geziyor da geliyor da. Anladın mı? Bizdeki öyle değil ki. Bizde yayın canlı. Yani şuradan sonra yapacak <laughs> boş beleş. Hayır hayır. Boşta kalabiliyor anlamında. Yani boş bir zaman yaratabiliyor kendine Enes'im. Onu diyorum. Bizde öyle bir mod yok bro. Ne yapayım, yayınları önceden çekeyim. Şey mi koyayım yayınları? Bu ara bak ikidir üçtür bunu söylüyoruz.
orada spor
Bant yayın olayını bak kafama girmeyin ha. <laughs> Neyi Tyson?
yirmi dört yedi açık spor salonları yok mu orada?
Var canım, evin altında da var spor salonu.
Oraya ha- günde mesela yarım saat, iki günde bir yarım saat gitsen bile yetiyor. Yarım saat kırk dakika.
Ne bütçe ne ama? Çünkü yarım saat kırk dakika benim ortalama fiyatı belli baba. K D V dahil verdiğimiz fiyat belli.
Ee,
Şimdi kafada da onu düşünüyorum mesela. Kendim için onu değer mi diye yani.
öf,
Onu ben bir yere kabul etmediğim işlerden birini yorgunum diye kabul etsem güzel bir para da kazanırım mesela ortaya.
e, yaşam uzatma var. O Yaş, e, hayatın uzayınca daha çok para kazanabilirsin yani. O da var yani.
yirmi dört yedi mi? <laughs>
yedi yirmi dört. Her neyse amına koyayım. Bizim burada öyle.
Amınıza koyacağım ya bak. Konuşmayı unutuyorum konuşmayı bazen diyor bak dalga geçmeyin ha chat.
Amına koyayım ya.
İyi
<laughs> Yaşam yaşam uzatma ben de seviyorum. LoL'de en iyi item. <laughs> Ya amına koyayım şu chat'e içip içip gelmeyin, sikeceğim bak sizde ha. Allah Allah. Kafayı bulan da şu chatte buluyor kendini ya.
geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Ötükende cenk olur, ötükende cenk olur yiğitleri, merid olur yiğitleri, merid olur.
Don't steal a virtual vape.
Poker V R oyunu çok efsane.
Şimdi soracağım, benim suçlu.
Aha oğlum geçen haberleri çıktı Metaverse'e kavga diye. Bu buymuş işte. Buymuş hocam olay. Onurcan onu sakın haber yapma bak şeyde falan bak bu sene yumruğu geçerim karşı karşıya görüştüğümüzde ha. Vallahi teke tek çıkarız bak, ringe çıkarız ha bu sefer. O da kalsın bro.
Arkadaşlar ne bu be, bileniniz var mı? Yumuşatıcı mı koydu bana içeyim diye, ne yaptı ne bileyim. Baksana Allah aşkına, Vernel'e benziyor. Daha çiçekli.
Eşeğin aklına karpuz kabuğu muydu neydi o sözün adı ya bak. Yarına planlayayım diyor. Tamam. Çekimlerin karşılığında iki tane yalan haber sözü vermiştim ya. Biraz daha abartabilirsin bunu. İkinciyi de öbür ay vereceğim ben sana malzemeyi. İkinciyi de o zaman çıkarsın baba. Ondan sonra benim çekimlerimi yaparsın diğer ay, tamam mı? Ay ortasında falan yaparız. Yok yirmi tane Gops hediye et kabul. E siktir git sonra floru düşüreceksin amına kodum. Satacaksın satacaksın Gops'ları ucuzu. Ki bu böyle kesin öyle yapar. Alır almaz onları paraya çevirmeye çalışır bu. Net net var ya bu. <laughs> Verir miyim amına koyayım? Bekliyoruz. Adamlar floru yükseltiyor, bir sürü etkinlik metkinlik şey yapıyor. <laughs> Neyim ben şimdi? <laughs> Ya adam Allah söylemeyin söylemeyin. Sizin Allah belanızı vermesin.
Ama makarası da sağlam be ha. Bu işlerin. <laughs>
Vernel'e benziyor. Makineye koyarken bana mı koydu, ne yaptı?
Abi neden bu kadar tatlısın? O benim tatlımdan değildir canım. Senin güzel bakış açındandır.
Hoş.
Aa, oğlum iltifat gelince etmiyormuşum lan meze. Fark ettin mi? Karşılık şeyi karşılık verdim yani.
Evet.
Ana çocuk şeyimi buldu lan. Bağladı amına koyayım. Denemeyi bir saat erken teslim edip sınav salonuna çıkış yaparken çektim. Oy! Abi!
Into the thick of it. Into the thick of it.
O kuş ne lan?
Into the thick of it.
<laughs>
Sizin ananız babanız yok mu, bu ne pislik? Resmen burası ahır kokuyor, dışarısı kokuyor. Koyun mu yediniz? Keçi mi kemirdiniz? Bu ne pislik?
Bale. Oğlum adam da şu hareketi yaptı. Ondan sonra bir böyle ekstra bir şey hiç olmadı değil mi böyle? Ekstra bir oynama bilmem bir şey durum. Tam prime dönemiydi galiba o. Ben çok seviyordum Bale'i ya. Bak o benim için ikinci İbrahimovic olabilirdi ha. Sırf onun için arkadaşlarımla ülke maçı yaparken şey alıyordum. Galler alıyordum biliyor musunuz mu? FIFA'da falan. Ha, Liverpool'da iyi mi şu an? Liverpool'da mı şu an? Adam Liverpool'da değil. E Liverpool'u yazdınız. Cahil mi? Lan izlemiyorum izlemiyorum. Futbol izlemeyeli baya oldu benim. Ben Amerika özentisi oldum oğlum. N B A'yi takip ediyorum. Amerikan futbolu, Amerikan güreşi, beyzbol bir çıtır. He, Real'de hala Liverpool'u şey yaptılar. He, okey. Anladım. Bu ne lan? Batman'in arabası gerçek ha.
Oha!
Saçlarını kesmişsin. Eskiden her gün biraz daha uzasın diye uğraştığın saçlarını kesmişsin. Kızım sana bu kadar ne yaşattılar be?
Every fucking beat demolished when I snap it's
Aa, geçen Trendyol'da vardı bunları. Trendyol demişken birazdan da Trendyol'da.
fucking
Çok iyi.
Oha, güzelmiş oğlum.
Aynen.
Bu Enes işte, Enes.
Dark Web Killer. Neyin var? Hey, orada mısın? Bayılmış pezevenk.
Pahalı ekran kartları artık hayal değil. Sizlere harika ekran kartına sahip olmanın sihirli yolundan bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz ekran kartı ağacı dandik bir ekran kartını toprağa ekmekle oldu. Toprağa ekip suladım ve altı ayda bu dev cihazlara sahip oldum. Biraz emekle siz de yapabilirsiniz.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Anlıyor.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha, sen nasıl...
Oğlum adam hastalanmış hastalanmış. Niye öyle yapıyorsun?
Pekala.
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Çok yaşanmış.
Ona yanıyorum. Nasılım babuş?
On numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Ayakkabılar nasıl, iyi mi çok mu faça?
Faça.
Kapat.
Ödül. Ödül.
I think your girl, think your girl fell in love with me. She say my fuck and my tongue game a remedy.
Neler yaratıyor ya, yemin ediyorum.
Oh.
Arkada samuray kılıcı mı vardı lan, o neydi?
Neyim vardı?
Baksana sol altta.
Aynen.
Evet, samuray kılıcı var şurada.
Ne alaka?
Güzel tespit Enes.
Sağ ol.
Ben görmedim.
Ama şundan da şu kadar eminim ki yemin ediyorum bunu bunu böyle bu yakışıklık ve tarz seviyesindeki insanlar yapmadığında dalga geçiliyor baba TikTok'ta. Böyle güzel ya da yakışıklı birisi yapıldığında oy moy falan olup ayrı bir like falan alıyor yani. Şunlar benim falan yaptığım harbiden öyle yani, görsel estetik farkına göre şey yapıyor.
Estetik farkı işte.
Şunu benim yaptığımı bir düşünsenize şu halimle. Millet dalga taşak geçer yani altında, anladın mı?
Tamam.
Seninki de güzel olur ki sen de estetik duruyorsun.
Harbi mi diyorsun lan?
Harbi ekranda güzel duruyor yani.
Çekeyim mi böyle şeyler? Benim var abi, herif aydın var TikTok'ta.
E yapıştır abi. Birlikte çekelim mi?
Birlikte çekelim. Global olur mu böyle? Patlar mı? Bunlar gibi patlarsa çekelim yani.
Patlayabilir bilmiyorum.
Ayak mayak da olur olur bro. Zaten o kadar bakım makım yaptırıp oje moje french french yaptırıyorum. Ayaklarımı da kimse görmüyor. Orada gösteririz, bir şey olmaz.
Aynen öyle.
Sana bunu yapalım. Ne Onurcan? Adamın kendi geldi lan. Aklıma kendi mi geldi adamın en son? Aklıma bir nokta lazımmış. Geldim he. Cellat yine var ya, krallığını yapmış TikTok aleminde de gördün.
Var.
Kimle çekeceğiz onu Onurcan?
Eray çağırırız Eray'ı.
Kimle? Eray'la mı yapacağım? Cyber'la yapalım mı onu? Sigaram masanda şarkısına. <laughs> Ya da Berkcan'la falan har har derken böyle. Şak şak şak. Bebeğim şak şak şak.
Şaka yaparken. Aklıma son noktayı koymam gerekiyormuş falan diye. Tamam, bu aklıma yattı. Kalçayı şu an nasıl oynatıyorum bir görseniz mesela. Tamam ya, ben hazırlanacağım ya bu olaya. Buyurun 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 buyurun. Buyurun. Buyurun.